Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Garten of Banban RP haritalarını inceleyeceğiz. Aa, bunu çevirebiliyoruz.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Güzel. Çevirelim çevirelim. Ne geliyor ne geliyor ve
Ve Hümayna ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat. Olyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Atarik'e karşı.
he. Başka çevirebiliyor muyuz? Abi ya. Evet. Aa, burada da istediğimiz karaktere dönüşebiliyoruz. Evet arkadaşlar, birinci haritamıza geldik. Aa, burada ne var? Bir dakika, ben yırtık değil miyim? Her tarafı dartmalıyım. Burada ne var? Aynı harita ama birebir aynısını yapmışlar. Ben buradan geçemiyorum. Jester olayım. Abi çok kötü yürüyorsun sen ya. Uy, T-Rex. Bunu geçmeye çalışırken canım çıkmıştı ya. Aa, başka ne var? Uy, aşırı tatlı. Aa, çekiç. Kafam geçiyor. Çekici alayım gideyim yani. Ha, burayı kıramıyoruz. Çok doğal bir şekilde. Anne, anne. Anne. Anne nasıl anne? Ay. Aa. Yani. Abi. Tabii ki yani bu oyunu Necmi'nin kanalında oynamıştım da. Bu arada Necmi'nin kanalında kartları koymuşumdur arkadaşlar. Unutmadıysam. Ama burayı geçemedim yani şimdi. Hop. Şurada ağzının ortasına vursana bir tane. Allah'ım ya. Abi bir şey değil mi? Birebir aynısını yapmışlar. Ay şuradan geçemiyor muyum? Ay geçiyorum. Sıkıştım. Ha, sıkışmadım. Anne, anne saldırıyor bu bana. Anne yardım et anne. Aa, burayı ilk defa görüyorum ama ben.
Abi salın beni. Heh. Bura normal oyunda var herhalde galiba, bilmiyorum. Ha, iyiymiş. Başka ne, hangi morbumuz var ve evet, kanguru olduk, geliyoruz. Aa, gelin buraya. Ben krallığın hükümdarıyım. Bu fazla büyük. Kebap. Ay canım kebap çekti ya. Abi geçemiyorum hiçbir yerden. Gel sen. Hop. Aa, yolu unutmuş olabilirim belki. Bir dakika, şuralarda bir yerde o yaratık yok. İyi, güzel. He. Şurada yaratık var mı? Olması lazım. Bir şey değil mi? Birebir aynısını yapmışlar. Her detayına kadar. Buradan da geçebilseydim iyiydi. Neyse. Aa, burada yaratık yok. O zaman o yaratık ben olurum. Abi bir şey değil mi? Karakterlerin aynısını nasıl yaptınız ya? Hayır yani bilmiyorum abi. Ben Necmi'nin videosunda birçok şeyi görmüştüm de. Yani yeni şeyler gelmiş. Hop. Ay. Abi. Kafayı yiyeceğim ya. Bir dakika. Slow senin olacağım ben. Burada sonsuza dek mi dolaşacağım? Nereye saklandı? Hop. Buradan nefret ediyorum. Evet. Abi. Aa, neyse. Burada aynı. Her zamanki gibi. Ay, aşırı tatlı. Kafasını ısırasım var slime yerine. Slime niyetine. Yok, slime ısırmıyorum. Yanlış anlamayın. Slime niyetine yoğurasım var.
Ha. Yık şunları. Dağıt. Aa, peki burada ben çıkacak mıyım? Yok. Hayır. Tamam. Annemi bekleyeceğim ben. Abi kafasına vurasım geliyor. Abi bir dakika. Yavru tartı kuşu burada boş boş dolaşmıyor muydu? Ben de öyle yapacağım. Sıkıldım. Burada da parkurumuz var. Oy. Tekte geçemesem kanalı Necmi'ye veriyorum. Hadi. Tekte mi geçiyorum yoksa? Hop. Kanguru reisi yapma be. Hadi. Hadi. Hadi tekte mi geçiyorum yoksa tekte 5 şuradan da şu. Evet arkadaşlar, Garten of Banban 3'e geçtik. Şimdi şuradan gideyim be. Uf. Ay. Abi burada çok fazla sinirlenmiştim ben ya. Gerçekten yani Banbaleena yüzünden sinirlenmiştim. Aa, her detayına kadar yapmışlar diyeceğim de. Beyler çaldık, gidebiliriz.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Evet, bu kısımda böyle ve Aa, giymiş, iyiymiş. Bir dakika. Tamataki ve Chamataki olacağım. Haydi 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 haydi. Abi her detayına kadar yapmışlar be. Hiç üşenmemişler. Bir dakika, Tamataki ve Chamataki olmadan önce şuna dönüşüp bir dakika. Hop, güzel. Bu mu daha büyük yoksa kraliçe mi?
Tam kraliçe daha büyük. Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Kraliçem, kraliçem. Güzel. Şimdi. Dil at bakayım. Dil at. Bana pankreasını ver. Bana pankreasını ver. Bana pankreasını ver. Bana pankreasını ver. Değil mi? Fazla iyi duruyor. Oyun gerçekten güzel. Aa. He, burada da o pile delirtmişti beni. O değil. Güzel. Benden kovalamayacak değil mi? Kovalarsa çığlık atarım. Haydi o pille, haydi o pille. Bir şey mi? O pille şimdiki gibi yavaş. O zamanki gibi yavaş ya. Hayır. Evet. Hop. Hayır. Hayır. Hadi. Abi bu iş hiç bitmeyecek herhalde. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ne olur bana yardım et. Evet. Koşuyorum koşuyorum. O playı kovalıyorum şu anda. Aa, gel buraya, kaçma. Allah. Yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Geldim. Geldim, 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 geldim. Hadi, hadi. Geldim. Bir saniye, ne diyor?
Nereye kaçarsan kaç. Pankreasının kokusu beni yakalayacak.
Ay beni sana götürecek. Bu ses ne bir dakika. Abi şuradan da Jumbo Josh gelseydi iyiydi ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Eğer daha fazla bu tür videolar istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.